Kaktüslerin sağlıklı bir şekilde yetiştirilmesi için bazı ipuçları. Işık. Genellikle en az 3 saat doğrudan güneş ışığı alan bir konumda yetiştirilmelidirler. Ancak aşırı sıcak havalarda kaktüslerinizi öğle saatlerinde güneşten korumak önemlidir. Toprak. İyi drenaj sağlayan ve hafif kumlu bir yapıya sahip olmalıdır. Kendiniz kum, perlit, pomza taşı, kokopit, vermikülit ve torf ile karışım yapabilirsiniz. Sulama. Kaktüsleri sularken genel kural, toprağın tamamen kurumasını beklemektir. Yaz aylarında sularken saksının tamamen dolmasına izin verin, kışın sulama sıklığı azaltılmalıdır ve yüzeysel sulama yapılmalıdır. Sıcaklık, kaktüsler genellikle 10 derece ile 32 derece arasındaki sıcaklıklarda en iyi şekilde büyürler. Genel olarak -3 dereceye kadar dayanıklıdırlar. Gübreleme. Genellikle bahar ve yaz aylarında bitkinin büyüme döneminde gübreleme yapılabilir. 18-18 gübre kaktüsler için idealdir. Her iki sulamada bir gübreleme yapılabilir. Hava dolaşımı. Kaktüsler iyi hava dolaşımına ihtiyaç duyarlar. Havalandırılmayan kaktüslerde çürüme görülebilir. İdeal nem oranı %40-%60 arasıdır. Kaktüs bakımı ile ilgili fazla bilgi için kaydetmeyi ve takip etmeyi unutmayın.